Bir şey söyleyeyim mi? Blackpink BTS'le ilgileniyor. Blackpink, sana sesleniyorum. BTS'ten uzak dur. Hani şu bomba hayattaki, Kids Island'daki Türkçesini söylüyorum. Blackpink sizin sahanıza girdi ya. Giydi diye bir cümleniz var ya. Bari BTS'in içine girmeyin. K-pop'un, ay K-pop diyorum. EXO'nunkine girin. Twice'inkine girin. IC'ye. Seventeen 17. Big Bang. Onlara girin ya. BTS'e niye? Şu an sinirimden. Gerçekten boğacağım kendileri. Boğacağım, boğacağım.